Merhaba çocuklar. Bugün beraber Ali Baba'nın çiftliğine konuk olacağız. Bakalım çiftlikte hangi hayvanlar yaşıyormuş? Hadi başlayalım. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miau miau diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hov, hov diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. mü mü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın... Hadi çocuklar siz de deneyip bizimle paylaşmayı unutmayın.